Uğraşmak güzeldir.
Evet arkadaşlar, iki tane cengaver yanımda bugün. Sağ olsun Mustafa da beni kırmayıp bir telefonla yanıma geldi. Doğan zaten kardeşim biliyorsunuz. Bu iki tane cengaveri birbirine çarpıştırmayı düşünüyoruz. Biliyorsunuz ki Doğan ilk önce Kaan'a rakip olarak çıktı bu piyasaya ve 5 tane maç yaptı. Bayağı da iyiydi biliyorsunuz. Ben de bayağı bir takip ediyorum ve yardımcı oluyorum Doğan'a. Ama Kaan'ın bildiğiniz gibi çok fazla cesaret olmadığı için rakip olamadı. Maalesef de olmayacak zaten ilk günden beri söylüyorum. Ama Mustafa'yı da Doğan'a rakip olarak çıktı ve tanıdık. Ama Doğan'ın bir korkaklığı olmadığı için bu rekabeti kabul etti. Şimdi Goril Mustafa'nın ilk önce Goril lakabı nereden geliyor abi?
Ya abi şimdi ben 2011'de dövüşü bıraktım. Ringi bıraktım komple.
Tamam. 2011'de.
2011'de aynen. Orada bıraktım. Sonra mecbur artık başka bir şey kalmıyor. Fitness. Body'ye gittim. Body'ye giderken de böyle bayağı bir büyüdüm. 102 kilo, 103 kiloya falan çıktım.
Şimdi kaç kilosun?
Şu anda 87 kilo.
87.
87, 88 falan. Ondan sonra annem de işte her spor salonundan gelince böyle pump oluyorsun ya. O da bu nedir diyor ya, goril gibi diyorsun. Ya ben böyle bir çocuk vermedim hani <laughs> dünyaya diyor. Adam gorile benzemişsin diyor. Orada işte goril kaldı işte. Goril diyor, diyor deyip duruyor yani bana.
Annemiz taktı yani lakabı.
Aynen.
Annemiz yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor, Allah sağ olsun.
Ellerinden öperiz inşallah.
Eyvallah sağ olsun.
Sevgilerini söyle.
Saygılar.
Peki ne diyorsun bu maçla ilgili?
Şişkoya mı?
Şişko'ya.
Abi şimdi bu video açıklama olacak abi. Ben burada biliyorsun nedir o? Sen hani aradın. Instagram'da numarama ulaştın, aradın.
Evet.
Bana samimi geldiğin için ben kalktım geldim.
Eyvallah.
Hani dedim ki tarafsız bir insandır dedim. Ondan sonra buraya geldiğimde de işte buradaki abiler hani Doğan'ın her zaman yanındalar. Bunlar da oradaydı.
Aynen.
İşte burada soru işaretleri var abi. Bir kere bizim 1 Haziran'da bir maçımız vardı. Ve şu anda da benim 1 Haziran'da Gokhan Gülücü ile bir maçım var. Bunun bir çakışması var. Bazıları hani Doğan'ın ağzından duydular aslında da hani Mustafa korktu diye falan filan. Bir kere arkadaşlar 1 Haziran gelmedi. Daha 1 Haziran'a çok var. Bu bir. İkincisi biz hani biz derken ben kendi adıma konuşuyorum. Kardeşim bizim bir organizasyonda bak Doğan bana dedi ki kardeşim dedi organizasyon tamamdır dedi. Biz anlaştık organizasyonda. Mehmet Mestoğlu organizasyonda. Biz dedik dövüşeceğiz. Doğru mu kardeşim?
Aynen.
Bunu kabul ettik ikimiz. Telefonlaştık, kabul ettik. Sonra birkaç gün sonra bana dedi ki fotoğrafını gönder. Afiş basacak Mehmet Mestoğlu. Fotoğrafı gönderdim. Hatta fotoğrafı da geç gönderdiğim için birkaç defa beni aramıştı. Hani orada da bir tartıştık.
Hatta sana maçı ayarlayan da benim. Hani sana dövüşmek isteyen benim ya.
Evet, doğru.
Evet gerçekten Doğan ayarladı dövüşmeyi.
Evet, organizasyonu ayarladı.
O konuda hakkını yemeyiz.
Çünkü biliyorsunuz biraz burnu havada olduğu için dedi ki beni de Türkiye'nin gözünün önünde dedi dövmek istiyor falan filan derken neyse uzatmayayım.
Şimdi arkadaşlar ben şu anda anlatıyorum. Abi Yuzu da burada. Ben bir kere bu adam benim maçımı kabul etti. Ben bu adamla bir düşmanlığım yok. Bu adam delikanlıdır.
Aynen.
Bir kere benim maçımı kabul etti bu adam. Maçımı kabul etti adam da ben onunla gidip ringde konuşurum zaten. Gerekirse. Şimdi biz 1 Haziran'da maç yapacaktık Mehmet Mestoğlu organizasyonunda. Mehmet Mestoğlu 1 Haziran'da Çatalca'da Esenler'deydi değil mi? Esenler'de bir salonla anlaşmıştı. Efsaneler Arenası. Orada biz maç yapacaktık. Birkaç gün içinde belediyede hani seçim mi var, ne vardı, bir şey vardı orada. Seçimden dolayı adama salonu vermemişler. Başka birine vermişler. Ki beni ilgilendirmez zaten. O
Sonuç olarak sen Doğan'la maç yapacak mısın?
abi yapacağım da millet bilsin abi, 1 Haziran meselesini bilsin abi.
Kaçmadın değil mi? Okey. Kaçmadın değil mi?
Yok abi buradayım ya, ben nerede kaçacağım ya?
Okey.
Doğan'ı kovalayan benim zaten.
<laughs> Harikasın, tamam.
Bir de
<laughs> Süper.
şimdi şöyle bir şey var. Şimdi 1 Haziran'da adamın maçı iptal olmuş. Adam maç yok yani, organizasyon iptal olmuş. İptal olmuş derken adamın yaklaşık 20 tane, kaç tane maçı vardı o organizasyonda?
20 tane var mı?
20'ye yakın maçı vardı değil mi? 20 tane maç ertelendi arkadaşlar. Çünkü salon yok abi. 1 Haziran'da şimdi sen buraya gel.
Bu konuda sen de haklısın. Bence Doğan da haklı. Yani burada ikiniz de haksız yok.
Salon yok ki abi ringde.
İkiniz de yanlış anlaşılması var.
Ondan sonra ben de işte Uğurcanlar var. Hani Serkan Eyvalloh'un salonuna gidiyorum ben antrenman yapmaya. Orada da tanıştık. Ben dedim şimdi Doğan'la dedim maçım ertelenmiş 1 Haziran'da. Hani başka bir organizasyon varsa ben kickbokstaki o korkumu yenmek için dedim maç yapmak istiyorum. Onlar da 1 Haziran'da aynı tarihte Çatalca'da organizasyonları varmış. Ben dedim abi rakip kimdir? Varsa ben dedim dövüşmek isterim dedi. Onlar da dediler ki bir tane rakip var dediler ama ağır siklettir. 95-97 kilodur. Böyle 1.90 boyunda eski bir kickboksçudur. Yaşı var ama çok tecrübelidir. Hani ben de kabul ettim. Hani dedim ne olur ne olmaz. Ben yenilmekten korkmayan bir insanım abi. Korkmam yani. Şu anda
Boks yapan, yakın dövüş yapan adam yenilmekten korkmaz zaten.
korkmam. Şu anda Doğan'a da baksan Doğan benden 20-30 kilo ağır. Korkum yok kardeşim. Ben ellerime güvenirim. Gökhan'la maçı kabul ettim. Niye kabul ettim? Baba ben 1 Haziran'da boştayım zaten. Boşta kalmışım. Yani bunun ben 1 Haziran'da Doğan'la maçım var diye gidip başka bir maç ayarlamak bu korkaklıktır zaten. Ama 1 Haziran'da bir organizasyon yok ki. Ondan sonra Doğan başladı. Story paylaştı. Dedi sen dedi gitmişsin başka biriyle. Şimdi Mehmet abiyle konuşmuş mu konuşmuş mu onları ben bilmiyorum. Ama arkadaşlar 1 Haziran'da biz demiştik. Niye demiştik? Mehmet Mestoğlu bize 1 Haziran demişti. Doğru mu Doğan?
Aynen.
Anlat. 1 Haziran demişti bize. Doğru mu?
Önce Haziran 25'te sonra 1 Haziran oldu. Bu seçimlerden dolayı ertelendi.
Evet, 1 Haziran 25'ti.
Şimdi burada benim de suçum yok, senin de suçun yok. Sen sadece onunla konuşmuşsun, o seni yanlış yönlendirmiş.
Aynen.
Ben onunla konuştum, o beni yanlış yönlendirmiş.
Aynen.
Bir bakıyorum sabah Mustafa başka biriyle maç yapıyor. Ben tabii ki derim Mustafa korktu ama şimdi ikimizin de birbirimizden haberi yok arkadaşlar. Bu normal. Şimdi bu adam da korkmuyor.
Şimdi bu arada Doğan da engellemiş beni. Ben de göremiyorum onun ne paylaştığını.
Oralara girme boş ver, boş ver.
Onu göremiyorum.
Şimdi bu arkadaş medeni cesaretten dolayı İstanbul'a geldi sağ olsun. <coughs> Biz onunla aslanlar gibi maç yapacağız. Benim rakibim.
Tek başına da geldi, helal olsun. Ben zaten biz geleni hayatta kötü bir şekilde karşılamayız. Furkan abi var, bizim abimiz.
Benim misafirim.
Allah nasip ederse bayramdan sonra Mehmet Mesoğlu hocamızın organizasyonunda ikimiz aslanlar gibi dövüşeceğiz. Eğer ki Selçuk abi bir organizasyon düzenlemeyi düşünüyor zaten. Eğer organizasyon yaparsa onun organizasyonunda dövüşeceğiz.
Evet.
Çarşamba günü bunun toplantısını yapacağız zaten.
Efendim?
Bizzat bu toplantıyı da ben kendim yapıyorum zaten.
10 dakika oradayız.
Bu yapacağımız olan toplantıda bir dahaki maçlarda işte kendimiz kendi aramızda karar vereceğiz bunların tarihlerine.
Bir anahtar orada, arabanın anahtarı. Haydar Bekir.
İşte yeni yeni sporcularımız olacak, yeni yeni dövüşçülerimiz olacak. Yani yeni yeni rakiplerimiz olacak. Biz de o rakiplere karşı hazırlıklı olacağız zaten. Allah nasip ederse bu işin içinde de bizzat ben kendim olacağım zaten. Organizasyonu da bizzat ben kendim yapacağım.
Peki organizasyonda birine maçı çıkartır mısın?
Çıkartırız efendim.
Tamam, eyvallah abi.
Bizzat kendim de çıkarım seni orada maça.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Yani güzel bir maç olur.
Sen ne diyorsun abi son olarak?
Vallahi ben açıkçası daha önceden videoda da söyledim. Mustafa'yı daha yeni tanıdım. Mustafa, gerçekten tekrar tekrar söylüyorum. Bir telefonla beni kırmayıp misafirim, kardeşim olarak geldiğin için çok teşekkür ederim. Yani çok delikanlı bir adammışsın.
Eyvallah abi sağ ol. Eyvallah.
Gerçekten ayrıyetten çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Tek başına buraya atlayıp gelmen. Biz kalabalık olarak seni bu Türk kültüründe, Doğu kültüründe, Laz kültüründe, Karadeniz kültüründe vardır. Toplu şey yaparız, karşılarız ki yani birisi eksik yaparsa ötekisi yapmasın.
Eyvallah, saygılar. Teşekkür ederim.
Tamamlayalım eksikliği diye.
Evet.
O yüzden arkadaşlarım da zaten kardeşlerim de Doğu kültüründe oldukları için böyle karşılamayı uygun gördük seni. Sen de çok güzel geldin. Allah razı olsun. Ama bana göre bu maçta çok zevkli bir maç olacak. Bu maçta bilmiyorum kimi destekleyeceğimi. Çünkü seni de çok sevdim.
Ya şimdi iyi olan kazansın.
<laughs> İyi olan
Aynen.
Gerçekten kim iyi dövüşüyorsa, kim bileğinin hakkını veriyorsa o kazansın yani.
kazansın. Ama bakalım ne olacak.
Yani şimdi bazı insanlardaki Mustafa Doğan yener, evet yenebilir.
Peki sen ne düşünüyorsun maçta?
Ben de onu yenebilirim. O da beni yenebilir. Bu maçtır. Bazen insan bir yumrukla bayılabiliyor, öyle de biliyor.
Kesinlikle.
Bu maçtır ama ben tabii ki benim maç profesyonel tecrübem Mustafa'ya göre daha fazla.
Tabii ki de.
Ama bu tecrübe demek değil ki çok iyi olacağım, hepsini yeneceğim anlamına da gelmiyor. O anki atmosfer, o anki motivasyon, o anki belki hasta olacağız, belki o anki performansı sergileyemeyeceğiz ama elimizden gelince aslanlar gibi zaten Fırat abi, Selçuk abi benim sponsorlarım her zaman da yanımda. Aslanlar gibi dövüşeceğiz yani.
Her zaman öyle.
Bu handikapı, Doğan'ın söylediği handikapı atabilmek için bu iki maçlı bir maç olacak arkadaşlar. Yenilen, yaptıkları maçta yenilen eğer isterse rövanşı yapacak. Ama yenilen isterse yapacak.
Şimdi şöyle Mustafa biliyor ki ben onu
Ama ben şey maçı demiştim. Bir tane boks maçı demiştim yapalım.
bir dakika.
Ondan sonra kickbox yapalım.
Bir dakika şimdi bir dakika.
Bu kabul etmedi bu.
Şimdi ben normalde bir dakika anlamıyorsun ki sen beni.
Yemedi bu. Ben dedim ki gel dedim. Gel dedim ilk boks maçı yapalım dedim.
Dinle. Dinle. Oğlum bir dinle.
Der.
Ben
O geçti, o geçti.
Döver.
normalde bir dakika abi. Ben normalde dövdüğüm adamı bir daha dövmüyorum. Prensip meselesi ama
Hayır, bu ayrı bir şey.
Döversin döversin.
şimdi ben kickboksta Mustafa'yı çok döversem o da beni boksta o kadar çok dövecek. Bunu ben de biliyorum. <laughs>
<laughs> Güzel.
Ama ben ondan salsa da yaparım, tango da yaparım, bachata da yaparım. Problem yok. Hatta seninle bilardo da oynarız, sıkıntı yok.
Onu bir tek ben yaparım.
Arkadaşlar Selçuk kardeşim de çok güzel bir projeleri var bu konuyla ilgili. İnşallah çok güzel eğlenceli şeyler yapacağız. Takipte kalın.
Fırat abi sen ne diyorsun son olarak? Özür dilerim abi.
Evet Fırat abi seni de bekliyoruz.
Ben ikisini de takdir ediyorum. İkisi de çok değerli.
Eyvallah.
Arkadaş ta nereden geldi mesela? Aralarında bir internette korkak muhabbeti var. Onu düzeltmek istiyorum.
X de değil.
İkisi de değil. Çünkü Doğan fitness'tan geldi. Karşısına çıkan rakipleri teker teker döverek bir yerlere geldi. Hatta kaçan rakiplerinin yerine o kemeri almak yerine hayır ben kemeri öyle haksız bir kemer kabul etmiyorum diyerek yeni rakipleri istedi.
Çok doğru söylüyorsun.
Bu korkaklık değil, cesaretin ta kendisidir. Kardeşimi de tebrik ediyorum. Böyle bir adamın karşısına Çatalca'da o sahile sıfır yerde çıkıp ben sana meydan okuyorum dedi. Benim gözümün önünde. Onu düzeltmek istedim. Onun dışında ikisinin de cesaretinden şüphem yok. İkisi de aslan gibi savaşacaktır. Ama kendi görüşümü söyleyeyim. Reisin dediği gibi her aslanın gönlünde yatan biri vardır. Bizim de gönlümüzde Doğan yatıyor. Her zaman onun kazanmasını istiyoruz. Her zaman da arkasında durmaya devam ediyoruz. Bu kardeşimiz buraya kadar misafir gelmiş. Ona bir laf olsun diye değil, tarafımı belli ediyorum sadece. Maçı yapacağız ve bu maçın kazananı Allah nasip ederse biz olacağız. Söylemlerim bu.
Şimdi bu tür müsabakalarda arkadaşlar birbirlerine yaftalarda bulunmak ya da böyle sert cümlelerde bulunmak normaldir ama sporun ahlakında ve kültüründe de bu vardır. Az bilinen bir hadisten bahsetmek istiyorum. Peygamber Efendimizin bir lafı vardır. Koç yiğit güreşte yenen değil, asıl koç yiğit öfke zamanında nefsine malik olandır. Gerçek sporcu öfke zamanında nefsine malik olandır arkadaşlar. Benden bu kadar.
Aynen öyle.
Bu organizasyon.
Abi.